السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نهار السلطان محمود الثاني طالع من صلاة الجمعة وتلقاه واحد قال له يا سلطان يا سلطان قال له تفضل قال له هلأ في الخطبة الإمام قال إن المؤمنين أخوة قال له إيه طبعا قال له يعني أنا أخوك؟ قال له طبعا قال له لك أعطيني نص مالك قام طالع السلطان محمود ليرة ذهب من جيبه. Alı oxud hayi uroğ diğer Bir gün ikinci Sultan Mahmud Cuma su namazından çıkarken karşısına birisi çıktı. Sultanım Sultanım buyurun dedi. Dedi biz kardeş değil miyiz? Az önce hutbede öyle söyledi. Müminler kardeştir dedi evet. Dedi o zaman malın yarısını bana ver. Tuttu elinden bir tane. Lira çıkardı altın. Dedi al, diğer kardeşlerin de duymasın. Yoksa bu da eline geçmez.